Google, NASA ile beraber uzaya gidecek astronotlar için bir yapay zeka doktoru tasarlıyor. Uzay görevleri tabii çok hem uzaklarda olduğu için hem uzaktan iletişim de saniyeler bazen dakikalar sürdüğü için orada herhangi bir hastalık olduğu zaman orada o hastalığı teşhis edecek ve tedavi edecek bir doktora ihtiyaç var. Bunun için de yapay zeka üzerine Google ve NASA çalışıyorlar. Özellikle Ay ya da Mars gibi dünyadan uzak ve iletişim gecikmelerinin yüksek olduğu yerlerde astronotların kendi kendilerine hastalık ya da yaralanma teşhisi ve tedavisi yapabilmelerini sağlayacak ve bu teknoloji altyapısı Google'ın altyapısı üzerine kuruluyor ve hedef uzaydaki sağlık sorunlarını yapay zekanın çözüm bulacak olması. Özellikle uzun görevler, yani Artemis Ay misyonu ya da Mars yolculuğu gibi görevlerde doktor olmadan sağlık yönetimi yapabilmek açısından önemli olacak. Bunu sadece uzak görevler değil, afetlerde ya da gidilemeyen uzak bölgelerde, erişilemeyen bölgeler için de yine önemli olacak dünyadaki aslında yerlerde. Zaten pek çok şirket de şimdi yapay zeka konusunda sağlık konusuyla birleştirip buna bolca yatırım yapıyorlar. Şu an testler de yapılmış. Yaralanma teşhisinde %88'e varan doğruluk oranı yakalıyorlar bu yapay zekala. Gerçek zamanlı iletişimin olmadığı zamanlarda ya da tahliye imkanının bulunmaması gibi durumlarda da kritik eksiklikleri tabii ki bu yapay zeka asistanı giderebilir. Ayrıca işte ultrason görüntüleme, biyometrik veri kaynakları, uzaya özgü sağlık durumları eğitimi gibi sisteme bilgileri de eklemeyi planlıyorlar.